Lice ilçesi tarihi ve turistik mekanları. Bugünkü Lice yöresinin eskiden Şirişe olarak adlandırıldığı, Lice isminin de Holuris'ten gelerek daha sonra İlrisis, İlice ve nihayetinde Lice şeklini alarak günümüze kadar geldiği söylenilebilir. Tarihte Basra Körfezi Lice Genç ilçesine kadar uzanıyordu. Burada eskiden deniz vardı. Bu denize Tetis Denizi deniyordu. Lice coğrafyası. Toprakları doğuda Kulp, güneydoğuda Silvan, güneyde Hazro, güneybatıda Kocaköy, batıda Hani, kuzey ve kuzeybatıda ise Bingöl ilinin Genç ilçesiyle çevrilidir. Diyarbakır'ın kuzeydoğusunda yer almaktadır. İlçe merkezi bin dokuz yüz yetmiş beş depreminden önce Akdağ eteklerindeki Akı Tepesi'nde kuruluyken, depremden sonra hemen aşağılarında bulunan ovaya kurulmuştur. Lice'nin deprem öncesindeki yerleşimi eğimli ve kademeli bir düzende olup, uzaktan bakıldığında sanki evler birbiri üzerine dizilmiş gibi bir görüntü ortaya çıkmaktaydı. Merkez bucağı dışında bir bucak, on üç mahalle, elli altı köy ve yüz on iki mezrası vardır. İlçe toprakları Güneydoğu Torosların engebeli ormanlarıyla kaplı, kuzey-güney doğrultulu vadilerle çok yarılmış kesimleri kaplar. Hani ve Lice yörelerinden Güneydoğu Sarım Çayı'na doğru Koz, Cirbir, Lis ve Adem dağları uzanır. Kuç, Şagur ve Mızak dağları ikinci sırayı, Bebek, Eshab-ı Keyf, Zırıht ve Cun dağları da üçüncü sırayı oluşturur.
Dördüncü sıraysa Piraziz, Nerip, Dakyanus ve Hezan dağlarıdır. Dicle en önemli iki kaynağından birini Lice ilçemiz sınırları içindeki Bırıkleyn mağaralarından alır. Bırıkleyn, Lice'nin yukarısında Lice Genç yolu üzerinde bulunan aynı adı taşıyan mağaradan doğar. Bir süre güneybatı yönünde akar. Sonra batıya yönelir. Kimi dere sularını alarak çoğalır. Piran yöresinde Dibni suyunu alır. Bırıkleyn Köprüsü. Tevrat'a göre cennet yeryüzündedir. Dicle ile Fırat arasındaki bölgededir. Yahudilerin kutsal kitabı Tevrat'ta bugün Türkiye sınırları içinde bulunan birçok yerin ismi geçmektedir. Bu yerlerin başında Dicle ve Fırat nehirleri gelmektedir. Tevrat'a göre Tanrı Adem'i yarattıktan sonra doğuya doğru Aden'de bahçe yaratmış ve Adem'i buraya yerleştirmiştir. Buradan bir ırmak çıkmış ve daha sonra bu ırmak dört kola ayrılmıştır. Bu dört koldan ikisi Dicle ve Fırat'tır. Dicle ve Fırat nehirleri kaynaklarını Doğu Anadolu bölgesinden alan iki akarsuyumuzdur. Bu iki nehrin bulunduğu bölge Yahudiler açısından kutsaldır. Dicle'nin çıkış kaynağı ise Lice ilçesinde Bırıkleyn mağarasıdır. Hazreti İbni Abbas'tan rivayet olunmuş, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mealen buyurmuşlar. Allah Celli Celaluhu yeryüzüne beş nehir indirmiştir. Bunlar Seyhun, Ceyhun, Dicle, Fırat, Nil'dir. Allah Celli Celaluhu bu nehirleri cennet kaynaklarından en alt kaynaktan Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla yeryüzüne indirmiştir. Şeyh Abdurrahman el-Aktepi Miraciye manzumesinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Seyhun, Ceyhun, Nil, Dicle ve Fırat nehirlerinin menbaı cennetler olduğunu ifade etmektedir. Hazreti Ali Efendimiz Dicle ile Fırat'ı gayet övmüş ve tatlı sularının vücuda faydalı olduğunu söylemiştir. Tarım ve hayvancılık. İlçe halkının büyük kesiminin geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Sulu arazilerde tütün, pamuk, sebze, kuru arazilerde ise buğday, arpa ve hububat ekimi yapılmaktadır.
İlçenin toplam yüzölçümü bir milyon kırk bir bin sekiz yüz dekar olup altmış bin beş yüz dekarı çayır ve mera, dört yüz seksen altı bin on dekarı orman, altmış beş bin sekiz yüz doksan dekarı ise kullanışsız arazidir. Ancak tarıma elverişli arazi potansiyeli mevcuttur. Lice, üç yüz doksan dokuz bin dört yüz dekar tarım arazisine sahiptir. Bu arazinin otuz üç bin sekiz yüz on beş dekarı bağ, on dört bin dört yüz kırk beş dekarı meyve ağaçlarından müteşekkildir. Yörede kef sucuğu da denilen, Lice ile özdeşleşen, yörenin üzüm şırasıyla bütünleşen tatlı ürünün yapımı vardır. Lice domatesi diye ünlenen ve oldukça rağbet gören, önemli ekonomik getirisi olan, bir tanesinin ağırlığı yarım kilodan fazla büyüyebilen, oldukça lezzetli olan domatesten konserve, turşu ve salça üretiminde kullanılarak ilçeye ekonomik katkı sağlanılabilir. Benzer şekilde rahatlıkla yetişen dut ağaçlarından faydalanarak ipek böceği yetiştirilebilir. Yine ilçede son derece modern bir yağ fabrikası vardır. Buna uygun son yıllarda giderek dışarıya daha fazla bağımlı hale geldiğimiz yemeklik ve yemlik yağ açığımızı karşılamak üzere yağlı tohumlu bitkilerin yetiştirilme imkanları artırılabilir. Bunlar ayçiçeği, kanola, aspir ve benzeri yağ ürünleridir. İlçemizde bağcılık fazlasıyla önemli bir işlev göstermektedir. İlçe dışında başlayan, bağlardan elde edilen, üzümden elde edilen ürünler geçim kaynaklarından birini oluşturmaktadır. Asma ağacının ve bağcılığa verilen önemin fazla olması nedeniyle bağcılık ve tarım özel bir yer almıştır. İlçemizde ayrıca ceviz ve badem ağaçları çok fazladır. Ceviz ve bademler olgunlaştıktan sonra bir kısmı kabuğundan ayrılarak, bir kısmı da kabuklu olarak satılmaktadır. Genellikle kabuksuz olarak ve kış aylarında pestilin içine konularak tüketilmektedir. İlçede büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Büyükbaş hayvancılık, meraların azlığı ve yeryüzü şeklinin elverişli olmamasından dolayı ahır hayvancılığı şeklinde yapılmaktadır. Bunun yanı sıra kümes hayvancılığı da önemli bir yer tutmaktadır. Lice Sanayisi. Diyarbakır'ın Lice ilçesinde Toprak Holding tarafından yaptırılan yağ ve yem fabrikalarıyla ilçede ekonomi canlanmaya başlamıştır.
Lice ve çevresinin yeraltı zenginlik kaynakları. Lice ve çevresinde yeraltı zenginlik kaynağı olarak demir, bakır, kurşun çinko, disten, apatit, apatit manyetit, maden kömürü, mermer ve az da olsa krom bulunmaktadır. Lice tarihi. Lice bölgesinde çok eski tarihlerde yerleşik hayatın başladığı bilinmektedir. Lice'deki Asur kitabeleri milattan önce yedi binli dönemlerdeki arkeolojik bakır çağı son Neolitik döneme tanıklık etmektedir. Lice'de çeşitli medeniyetler hakim olmuşsa da bölge daha çok Asur hakimiyetinde oluşmuştur. Daha sonra bölgede sırasıyla Med, Pers, Makedon, Partlar ve Roma hakimiyeti sürmüştür. Lice, milattan sonra altı yüz yirmi iki altı yüz otuz dokuz yılları arasında Bizans hakimiyetine girmiştir. Lice ve Diyarbakır bölgesi Emevilere, Abbasilere, Büyük Selçuklu Devleti'ne ve Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı kalmıştır. bin beş yüz on yedi yılında Osmanlı egemenliğine giren Lice, bin sekiz yüz yetmiş bir yılında ilk defa Diyarbakır'a bağlı bir ilçe konumuna gelmiştir. Genç, Hani ve Kulp, Lice'nin bucakları olarak görülmüştür. bin sekiz yüz doksanda da Kocaköy, Lice'ye bucak olarak bağlanmıştır. yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi dört tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun seksen dokuzuncu maddesi sancakları kaldırmış ve idari taksimat, vilayet, kaza, nahiye ve köy şeklinde tespit edilmiştir. Bu konuma dayanılarak Lice, Diyarbakır iline bağlı bir ilçe olmuştur. İlçe, altı Eylül bin dokuz yüz yetmiş beş yılında büyük bir deprem felaketi geçirmiştir. iki bin üç yüz altmış yedi kişi hayatını kaybetmiş, ilçe merkezi tümüyle hasar gördüğü için dağın aşağı tarafına yeniden inşa edilmiştir. Yine aynı depremde yaklaşık otuz beş köyde birçok can kaybı ve ağır hasar meydana gelmiştir. İlçe merkezi tümüyle hasar gördüğü için Şiro Dağı'nın alt kısmında olan Lice, bugünkü yerleşim yerine yeniden inşa edilmiştir.
Dakyanus Kalesi. Şehir Diyarbakır-Lice yolu üzerinde, Lice'nin on sekiz kilometre batısında, Fis Ovası yanında, aynı adı taşıyan bin yüz on rakımlı bir tepenin üzerinde kurulmuştur. Roma döneminden kalma olduğu söylenmektedir. Şehir kalıntıları arasında bulunan sütun başlıkları, binaların yapı tarzları ve genel görünüm bunu göstermektedir. Eshab-ı Kehf olayında hükümdarın bu kalede ikamet ettiği bilinir. Zülkarneyn Kalesi. Halk arasında bu kaleye Zülkarneyn, Çeper, Şeter Kalesi gibi isimler de verilmiştir. İskender-i Zülkarneyn'in buradan geçtiği ve bu kalede misafir edildiği, bundan ötürü de bu kaleye Zülkarneyn Kalesi isminin verildiği yöre halkı tarafından söylenmektedir. Bununla birlikte kalenin ne zaman ve kimler tarafından kurulduğu bilinmemektedir. Ancak savunma amaçlı olan yapının milattan önce altıncı yüzyılda bölgeye hakim olan Persler tarafından kurulmuş olabileceği düşünülmektedir. Konyar, Diyarbakır yıllığında Evliya Çelebi'nin kaleden, Makdisi tarihine göre meşhur İskenderi Zülkarneyn buradaki hayat suyunu içince iyileşmiş ve boynuzları düşmüştür. Bunun üzerine üç yüz on beş gün içinde bu kale tamamlanmıştır. Burç ve kuleleri büyük taşlarla yapılmış olup beşgen şeklindedir. Biçiminde söz etmiştir. İbni Havkal kaleyi erişilmesi zor ve son derece muhkem bir kale olarak tanımlar. Makdisi mamur ve sağlam bir ribat olarak tanımlar. Kale altı yüz kırk yılında İyaz bin Ganem komutasındaki sahabe ordusunca fetholundu. Kale daha sonraları Artuklu ve Eyyubi hakimiyetine geçmişti der. Antak Kalesi. Diyarbakır Lice ilçe merkezinin on beş kilometre güneydoğusunda Kayacık ve Kabakaya köyünde bulunan Antak Kalesi'nin ne zaman ve kimin tarafından kurulduğu kesinlik kazanamamıştır. Bununla beraber kalenin Roma döneminden kaldığı ve beş yüz otuz iki yılında Bizans İmparatoru birinci Augustinianus tarafından onarıldığı sanılmaktadır. Vakidi'nin yazmış olduğu kitapta bu kalenin hicretin on yedinci yılında yedinci yüzyılda Diyarbakır bölgesini ele geçirmek isteyen İyaz bin Ganem ve Halit bin Velid tarafından Diyarbakır'ın fethinden hemen sonra sahabelerin eline geçtiğini yazmaktadır.
Kalenin ismi farklı kaynaklara değişik isimlerle geçmiştir. Eski Arap kaynaklarında Hetaks, Silvanlı tarihçi İbnül Erzak da Hatak olarak bu kaleden söz etmişlerdir. Bununla beraber birçok kaynakta da Atak olarak geçmiştir. Burada bulunan Entak şehri, Mervaniler ve Artukoğulları döneminde önemli bir yerleşim yeriydi. Dönem onuncu ve on üçüncü yüzyıl arasındaydı. Yavuz Sultan Selim'in Çaldıran Savaşı'ndan sonra kale Osmanlıların eline geçmiştir. Bu tarihte bin beş yüz on dörde tekabül eder. Evliya Çelebi bu kaleden, kale nehir kenarında yüksek bir tepe üzerinde dört köşe taş yapılı güzel bir kaledir diye söz etmiştir. Kaleden günümüze yalnız temelleri gelebilmiştir. Kalenin üzerinde yıkık bir cami kalıntısı bulunmaktadır. Güneyinde de Akkilise isimli bir kilise kalıntısı vardır. Diyarbakır'ın fethinden sonra sıra civar kalelerin fethine geldi. İyaz bin Ganem ve Halid bin Velid'in seçkin komutanlarının da içinde bulunduğu İslam ordusu önce Eğil Kalesi'ni aldı. Ardından Hani bölgesi alındı. İslam ordusu Hani'deyken Çeper halkı Hani'ye gelerek Müslüman olunca İslam ordusu Antak Kalesi'ne doğru yola çıktı. Halid bin Velid kaleyi Batis bin Selimus'tan almıştır. Kaleye dağ tarafından, İyaz kale kapısı tarafından saldırıya geçti. Dağ tarafından kaleye girmeyi başaran Halit, kale içinde şiddetli çarpışmalara girdi. İyaz da sarp yerden yolu izleyerek içeri girdi. Kale içindeki direnci kırdı. Ordu kaleyi aldı. Bu esnada çok şehit verildi. Kaleye yüz bir sahabe ve tabiin bırakılarak daha sonra önceleri fetholunan Silvan'a doğru yöneldiler. Çeper Hanı. Kervansaray, Diyarbakır Bingöl yolunda Lice yol ayrımından yaklaşık olarak beş kilometre kuzeydedir. Hanın dördüncü Murat zamanından kaldığı nakledilmektedir. Lice Bırıkleyn Mağarası. Bırıkleyn mağaraları Lice sınırları içindedir. Bu mağaranın birinde Asur Kralı birinci Tiglat-Pileser'e ait bir stel ve iki kitabe, diğer bir mağaranın batıya bakan yüzünde ise Asur Kralı üçüncü Salmanassar'a ait bir stel ve iki kitabe vardır. İkinci mağara birincisinin devamıysa da on beş metre yükseklikte ve on iki metre genişlikteki ağzında bir buçuk metre kalınlığında çok eski olduğu belli olan bir duvar temeli vardır. Mağara çok derindir. İçinde bir saat yürüdükleri halde sonunu göremediklerini söyleyen köylüler pek çoktur. Mağaranın en azından birkaç kilometre uzunluğunda olduğu belli olmaktadır. Brıkleyn mağaralarının astım hastalığına iyi geldiği söylenmektedir. Yöre halkı astım tedavisi için mağaralardan yararlanmaktadır. Brıkleyn'de ebabil kuşları, dağ kırlangıcı, Fil suresi. Bu kuşlar bahar aylarında Brıkleyn çayının içinden aktığı karstik mağarada yuva yaparlar. Gece gündüz havada kalır ve uçarken uyurlar. Yalnızca üreme dönemlerinde kayalıklardaki ve binalardaki yuvalarında uyurlar. Sürüler halinde tiz çığlıklar atarak uçarlar. Mağaralarda araştırmalarını beş yazıt, üç kaya kabartmasına dayandıran Andreas, belgelendirdikleri yazıt ve kabartmaların Asur krallarından kaldığını söylemiştir. Bu yazıt ve kabartmaların milattan önce bin yüz ila sekiz yüz elli yıllarına ait olduğu belgelendirdiklerini ifade eden Andreas Schachter, mağaralarda insan yapımı kalıntılar var. Buluntuların ışığında o mıntıka milattan önce altı bin yılından itibaren kullanıldığını görmek mümkün. En yoğun dönemi Bizans'la Ortaçağ yani Selçuklu dönemlerinde yoğun şehirleşme olmuştur. Hazreti Hızır ve Brıkleyn. Hazreti Hızır aleyhisselam Brıkleyn mağaralarına gelmiş, bu mağaralardan birinde akan cennetten çıkıp yine cennete giden Dicle Irmağı'nın kaynaklarından birini oluşturan ölümsüzlük suyundan içmiş ve ölümsüzleşmiş. Yine Hazreti Hızır'ın bu mağaralarda İskender-i Zülkarneyn'le ve Hazreti Musa ile görüştüğü rivayeti oldukça yaygındır. Yunanlı bilgi Plinius, Brıkleyn geçidine ölülerin yeraltı dünyasına girdiği yer adını vermiştir. Brıkleyn suyunun kaybolduğu bu tünel, dünyanın bittiği yerdir. Antik çağda ölülerin yeraltı dünyasına girdiği kapı olarak kabul ediliyordu. Dicle'nin doğu kolu olan bu kaynağın tavaf ettiği üç mağarada ölümsüz olmayı isteyen Asur krallarına ait kabartmalar ve çivi yazılı kitabeler bulunmuştur. birinci Tiglat-Pileser ve üçüncü Salmanassar geçide kabartmalar bırakarak ölümsüz olmayı denediler.
Oyuklu Mağaraları. Diyarbakır mağaralarına bir örnek Lice Oyuklu Köyü verilebilir. Bu köyde Hazreti Ebubekir soyu yaşamaktadır. Lice Hasan Zerraki. Seyit Şeyh Hasan Zerraki, Bağdat'ın Zerak mahallesinde dünyaya gelmiştir. Babası Seyit Abdurrahman, dedesi Şeyh Ahmet'tir. Seceresi İmam Zeynel Abidin'e ulaşır. Abbasi halifesi tarafından İslam Maraşali olarak görevlendirilir. Önce Medine'ye giderek Resulullah'ın kabrini ziyaret eder, oradan da Mardin'e gelerek Artuklular hükümdarı Emir Artuk bin Ekser'le işbirliği yaparak Güneydoğu ve Doğu Anadolu'yu Bizanslardan temizler ve Harput'a geçerek Malatya Serdarı'yla işbirliği yapar. Hazreti Ebubekir sülalesi. Lice Hazro arasında Antak'tan sonra ve Lice'nin son köyü Sünni köyü bulunmaktadır. yüz altmış haneli bu köy Hazreti Ebubekir soyundandır. Dışarıda kız alıp verme olmadığı için saf kalmışlardır ve Arapça konuşurlar. Oyuklu'da Hazreti Ebubekir'in torunlarına ait türbeler. Hazreti Ebubekir soyundan olan Abdurrahman İbni Kasım, Lice kazası Sine köyüne, Hazreti Ebubekir soyundan olan Şeyh Muhammed ve Şeyh Pir Hasan ise Lice kazasına gelmişlerdir. Hicri dördüncü yüzyılın ikinci yarısında vefat etmiş olan Hazreti Ebubekir'in torunlarından Şeyh Rıdvan bin Abdülbasit bin Abdurrahman bin Ebubekir'in, Şeyh Muhammed bin Rıdvan'ın ve bunların yakınlarının türbe ve mezarları Oyuklu köyünde bulunmaktadır. Diyarbakır evliyalarına bir örnek, Hazreti Ebubekir soyundan gelen üçüncü yüzyılda Lice Oyuklu köyü ziyaretleridir. Lice Hezan Türbesi, Kayacık Hezan Evliyaları, Şeyh Seyda Mehmet Selim, Şeyh Seyda Abdülkadir, Şeyh Seyda İsmail Hakkı ve Şeyh Mahsum Aydın. Molla Ahmede Hasi, Hicri bin iki yüz seksen üç, Miladi bin sekiz yüz altmış iki yılında Lice'nin Hezan nahiyesinde dünyaya geldi. Seyda'nın Zazaca'ya çevirdiği ve mümtaz bir mevkiye oturttuğu Mevlüt, on altı manzum bölümden oluşmaktadır. Hacı Said Özşanlı, sekiz yüzden fazla kan davasını barışla sonlandırdığı için Nobel Barış Heyeti tarafından ziyaret edilen, Türkiye'de insanların takdir ettiği, başkalarının sorunlarına ağlayan değerli bir kişilik ve barış elçisidir.
Ashab-ı Keyf. Kur'an'daki Keyf suresinde sözü geçen mağaraların Diyarbakır'ın Derkam köyü çevresindeki Rakim Dağı'nda olduğu öne sürülür. Buna ilişkin söylence yöre halkınca şöyle anlatılır. Dakyanus, savaşçı ve zalim bir kişidir. Putlara tapmayanlara zulmeder ve öldürür. Günün birinde beyzadelerinden Yemliha, Mekselina, Misilina, Mernus, Sazenuş, Debernuş ve Keşeftetayuş adlı yedi kardeşin puta tapmanın yanlış olduğunu, tek olan Tanrı'dan başkasına tapılmayacağını söylediklerini duyar. Hemen yakalanıp getirmelerini buyurur. Bunu duyan kardeşler kaçıp Rakim Dağı'ndaki mağaralardan birine saklanır. Dakyanus'un askerleri bunların saklandığı yeri öğrenir. Mağarayı kuşatır. Bir bölümü de içeriği arar. Yedi kardeş ve köpekleri Kıtmir mağaradaki oyuğa saklanmıştır. Kendilerini koruması için Tanrı'ya yakarırlar. Derken derin bir uykuya dalarlar. Mağarayı arayanlar bunları göremez. O zaman Dakyanus açlıktan ölmeleri için mağaranın ağzına duvar ördürtür. Günün birinde sürü sahiplerinden biri duvarı ve mağarayı görür. Ağıl yapmak için duvarı yıkar. Uyuyanları görmez. Uyuyanlar bir süre sonra uyanır. Acıkmışlardır. En büyük kardeş Yemliha'yı kente ekmek almaya gönderirler. Fırıncı Yemliha'nın Dakyanus zamanından kalma parasını almaz. Aradan üç yüz dokuz yıl geçmiştir. Yemliha ve kardeşleri başlarından geçenleri dönemin hükümdarına anlatır ve mağaraya dönüp yeniden uykuya dalarlar. bin sekiz yüz altmış bir yılında Diyarbakır Konsolosu J G Taylor bölgeyi ziyaret eder. Buradaki intibaları şöyle anlatır. Köy halkı arasındaki inanışa göre bu kalıntılarla bunların hemen yanında yer alan küçük mağara, yedi uyurlarla onların koruyucusu Kelbi Kehf'e aittir. Ülkemizde Efes, Tarsus, Afşin ve Diyarbakır Lice'de Eshab-ı Kehf mağaraları vardır. Dünyada otuz dört yerde Eshab-ı Kehf'e sahip çıkılmaktadır. Her bölge kendilerine göre deliller getirmektedir. Bu delillerin kıyaslanması ve mekan kesinliği de ayetin ruhuna uymamaktadır. Ancak dünyada Lice ve Kocaköy dışında hiçbir yer bu kadar saygı gösterip bir köpek ismi olan Kıtmir'i çocuklarına koymamaktadır.
Eshab-ı Kehf'in Diyarbakır'da olduğuna dair önemli bir delil, Hani ve Lice'de Yemlihan isminin sık oluşudur. Bunu Şazenus ismi takip etmektedir. Diyarbakır'da önemli kişiliklerin bu isimleri taşıdığını gözlemekteyiz. Ocak iki bin altı itibariyle Lice'de nüfus kayıtlarına göre Yemlihan yüz altmış sekiz, köpek ismi olmasına rağmen saygı alameti olarak on bir Kıtmir ismini görüyoruz. Bu durum Eshab-ı Kehf anlayışının bölgede ne kadar hakim olduğunu yansıtır. Tarihi camiler. Cami-i Kebir, bir diğer adıyla Ulu Cami. Bu camiyi Şeyh Hasan Erzaki soyundan gelen Ahmet Bey bin beş yüz kırk bin beş yüz kırk bir yılında yaptırmıştır. Ahmet Bey kurduğu vakıflar ve halka yaptığı hizmetlerden ötürü Vakıf Ahmet Bey olarak tanınmıştır. Bu nedenle de camiye Vakıf Ahmet Bey ismi verilmiştir. Lice depreminden önce kare planlı olan bu caminin iki katlı bir son cemaat yeri vardır. İbadet mekanı sütunlar ve geniş sivri kemerlerle iki nefe ayrılmıştır. Daha sonra beşik tonozlu bir bölüm buna eklenmiştir. Cami bin sekiz yüz kırk beş yılında yanmış, Hacı Sadullah Bey tarafından bin sekiz yüz yetmiş beş yılında onarılmış ve yapılan bazı ilavelerle genişletilmiştir. bin dokuz yüz altmış yılında da Hamit Toprak Bey tarafından camiye minare yaptırılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş Lice depreminde cami büyük hasar görmüş ve minaresi yıkılmıştır. Melik Adil Camii, Lice'ye bağlı Atak köyündendir. Mervanilerin bir zamanlar merkezi durumundaki ünlü Atak Kalesi'ndeki bu camiden sadece minare kalmıştır. Bu caminin Artuklu hükümdarı Melik Salih döneminde yaptırıldığı sanılmaktadır. bin üç yüz on iki bin üç yüz altmış beş yıllarını izler. Dikdörtgen planlı bir yapı olup üzeri çatıyla örtülmüştür. Minaresi dört köşedir ve bazı silmelerle de üç bölüme ayrılmıştır. Nihat Işık'ın yer aldığı bir heyet marifetiyle Sakal-ı Şerif Lice'deki Yenişehir Camii'ne nakledilmiştir.